Ama sevebileceğiniz başka bir şey açacağım. İsmi Wordle. Şöyle bir
Wordle.
Hemen yayın alalım.
günlük yayını verdim.
O zaman anime.
Anime. Çıkmaz ki o Türkçe kelime olarak.
Bence çıkar ya.
Çıktı.
Anime çıkmaz ki o Türkçe kelime. Bak.
Çıktı. Sağ ol abi.
Kafiye.
Teşekkür ederim.
Abi zengin mi?
Zengin.
Yarım.
Zengin olmuyor ki oğlum.
Yok, ben kafiyenin türünü şey yapıyorum.
Ha tamam. Kemir. Ama bu da emir gibi oldu. Yani emir kipi gibi oldu yani.
M yok.
Sevim. M de yok yine. Ben hep M geliyor bende. Asker. Aa, iyi yok ki askerde arkadaşlar. Yetim.
E de yok canım.
Kesir. Kesir mantıklı.
Kesir ne abi?
M yok. Kesir. Kesir de sayılır.
Kesim olmaz. M yok. Kesir olur.
Kesir.
E başta muhtemelen.
Zor.
Evet, E başta.
E başta. Aynen öyle.
Evri
Evrim olmaz.
E yok.
Evril.
Evcil. R, R yok,
R yok, R yok.
Evcil.
evcil.
İyi denemeydi.
Tamam.
Eril.
Os
Yok. Ekpil.
Ev.
Akbil gibi ama ekpil.
Nasıl ev yok diyorduk. A, ev aşağıda var ama V. Niye öyle oldu? Bug mı?
V gitti abi, aşağıda V yok ki.
Ha, gidenler koyu muydu? Pardon.
Evet.
Gidenler koy abi. Etçil.
Mantıklı.
Nice. Okay, now let's speak English, guys. First of all, hello from Germany, my brother Doğukan Vixi 80.
Anime.
Hello everyone, hello everyone. First word goes to anime, I think. Aynen.
Anime. Anime mi?
I'm proud of him.
Enemy?
Ene mi?
What is this, Doğukan? Come on, do it better, man.
E, anime demiş.
Anemi, anemi, kan hastalığı.
Anime.
Anime. Aynen anime demiş.
Again, okay. Abi yine iyi be.
Evcil. <chuckles>
Etçil. <laughs>
Bir saniye.
Hmm.
Eight.
8 ne abi? Şöyle 8 mi?
Yes.
Yok, zor.
Nine.
9.
İki.
9.
Nine olur.
10. 10.
No, no.
<laughs>
Ne olabilir ya? Aklıma kelime gelmiyor.
Ben hiç Fire.
Benim de aklıma hiçbir şey gelmedi be.
Evet, TH de gitti abi.
Fight. Olmaz ki.
Tired. T yok ama.
Tired.
Ama o tarz bir şey.
D yok.
Tired olabilir.
Fired.
Evet. Mantıklı.
Güzel.
Aa.
Gayet.
Sonu yok. Sonu S
Libel?
Sinner.
olabilir belki. R yok, R yok, N yok.
Ama R'miz yok ki.
Yok.
Sonu S olabilir bence bu.
R.
Libel olabilir mi?
Libel ne la?
Libel.
Öyle libble libble.
Libel.
Yield nasıl? Libel. Deniyorum. Libel. Böyle mi? 2 L mi harcayalım?
Aa evet.
Tiger nasıl? R'miz yok yine. Kind olmaz.
Yok.
Bence denenebilir ya.
Shine. Libel.
Nobel belki.
Oha. Ya Doğukan tamam hadi tamam.
Ne demek?
Şey yapmışsın belli ki.
Ya ama yakışıyor mu?
Ghostlamışsın abi.
Abi
Ghost yakışmıyor.
Canın sağ olsun.
ben hep ghostluyorum arkadaşlar bu arada.
Libel ne demek?
Ne demek libel?
Libel iftira demek.
Libel?
İftira atmak, karalamak.
İşte Doğukan'a yaptığımız şeymiş şimdi bu.
<chuckles>
Hı.
<laughs> Peki burası ben Mısır diyorum.
O zaman hak etmişsin libel'ı.
Mısır. <chuckles> Abi Mısır değil artık.
Ya Etiyopya o zaman ne? Yemen.
Etiyopya da değil.
Honduras. Oh.
Sudan bu ya.
Dene.
Honduras. Oha oha oha.
Tamam. Orta Amerika. Ne olabilir?
Orta Amerika benim uzmanlık alanım.
326 mı diyor?
Evet, bunun sınırı falan muhtemelen de.
Tamam bulacağım abi, bekle. Bana bırak.
Honduras şu Küba'ya.
Ya bunu bildi saysın 300 kilometre ne ya?
Alp ne yapıyorsun?
Uy, dönüyorum.
Abi ne yapıyorum?
Oha!
Başı
<laughs>
Dediğini
ama baş
Başım döndü.
yapmışlar.
hakikaten fırıldak.
Honduras.
Abi Küba'nın oralarda bir yerde Honduras diye biliyorum.
Honduras. Sana hiç bunu konduras.
Dur artık ya
Bulamadım Honduras'ı.
Honduras'a kum doldu.
Nerede Honduras ya?
Oğlum emin misin burada olduğuna?
A kapanmıştır bu saatte.
Bak solda. El Salvador hemen aşağısı onun.
Heh, Honduras'tan abi. El Salvador.
El Salvador.
El Salvador. Nice. Flagel.
Legal.
Arkadaşlar çok bilindik bir yer verdim size.
Şu şeyi yapıyorduk ama o çok uzun sürüyor değil mi?
Türkiye.
Oha pala var.
Aa, Angola?
Aa, Angola evet.
Üstten vur Angola. Sami abi. Oğlum bu şey mi hala Angola Sovyet mi?
Yani teknik olarak değil ama
Niye?
Bayrağı değiştirmemişler adamcağız.
Ama bayrak çok benziyor yani Sovyet bayrağına. Değil tabi de yani.
bayrakta maçete var direkt. Hani daha korkutucu bence.
Maçata var. Evet maçata var. Yıldız var. Çark gibi bir şey var bir de yani.
E-spordan yürürüz demişlerdir, değiştirmemişlerdir.
Uzmanlık alanımız.
Celeste?
Hayalet var. Ney?
Celeste sanırım.
Oğlum onu
Celeste.
Celeste diye.
Bunları nasıl biliyorsun ya? Ah lan kanka.
Oynadım.
3. ayında. Hoş geldin Sefa getirdi. 3. ayımız kutlu olsun canım benim.
Çok güzel oyundur.
Çok sağ ol desteğin için.
Ama bu oyunun şey J.K. Rowling'lendi. Oyun çok güzeldi. Sonra yapımcısı çıkıp Twitter'dan oyunun lore'unu değiştire değiştire inanılmaz kötü bir şeye dönüştürdü.
Bitir. Ha.
En son karakterimiz trans siyahiydi.
Waffle da var ama.
Şimdi beyaz şu an beyaz başlamış ama.
Evet işte yani anladın mı?
Okey. Waffle.
Waffle.
Window.
Windows evet çok
Hayır.
Widow olmuyor mu Widow?
Ya window.
Yok o.
Black Widow.
Windows da olabilir.
Evet Widow orası.
Boom. Weld değil. Wired olabilir mi şurası? Olamaz.
Olamaz.
Wife.
Abi Wafer olabilir mi?
Will.
Sol. Wafer.
Almanca değil mi o?
Yok değil. Almanca mı? Wafer Almanca mı?
Bilmem.
Çok güzel bir şey yaptım, fark ettin mi Koray onu?
Değil mi?
E'yi buraya yaptırttım, şey ettirdim yani.
Evet.
Omurcan Boz. Twitch Prime ile aramıza katılan yepyeni Taptaze abonemiz. En sevdiğim. Çok teşekkür ediyorum. Oha.
Ortası.
Oha, bir dakika bir dakika, etkileyici bir şey var.
Right var, the right var yukarıdan aşağı.
Omurcan 17 dakika önce hesap oluşturmuş. 15 dakika önce takip etmiş ve abone olmuş. Demek ki Omurcan bizim için Twitch açmış.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin aramıza.
Olabilir ya da yan çar açmıştır.
Yan çarda olabilir, evet. Dark Passage'da 6.
Ortası dry.
ayında gelmiş. Çok teşekkür ederim. DRKPASC. Kesenize bereket. Hayvız boylar chat'te.
Güzeldi.
Ne diyoruz?
Orası the right, the right.
Ortası dry yukarıdan aşağıya.
Ortası yukarıdan aşağı, evet.
A, evet.
Oğlum burası Fein.
Dry.
R, R, R.
R'ydi.
İkinci harf R.
Ama arkadaşlar.
Ama Alp
Alp geldi.
Burası Fein olabilir mi?
Ortası Fein.
Olabilir.
Fein aynen.
Sterlinleyelim misin?
İnanılmaz. Yani var ya, bu Kore'ye yazar abi. Bana dedi ki
Yani o bir tane bizde kalıyordu
Abi Alp geç ama.
bana
yani.
Bence bu
orada yanlış söyledi yani.
sanki bu
Bana mı gibi?
Direct dedi.
Sanki bunu kurtaramazsın.
Bana bir gibi, evet. Bana bir gibi. Billy
O!
A, ama çok
oynuyor.
Hiçbir şey görmedim.
hızlıydı.
Billy var, Billy. Karakterden bir tanesinin ismi Billy.
Bile. Bu ne ama bana çok kötü geldi şey.
Eğitim vardı. Eğitim vardı. Billy vardı. Eğitim var. Billy var.
A, bu şey, o öğretmen.
Evet.
Biliyorum ben bunu.
Forrest Gump.
Şairli bir şey.
Good Will Hunting diyorlar.
Good.
Değil, değil. Değil.
Ama abi bu kadar kişi bunu diyorsa bence.
Ben bilmiyorum bunu, izlemedim.
Üzülme Sadullah abi, üzülme. Sen de tekte bileceksin bir gün.
Good Will Hunting miydi lan?
Evet, Good Will Hunting abi.
Ha, Good Will Hunting. Ha, tamam ben Türkçesini düşünüyorum. Tamam. Ölü Ozanlar Derneği değil mi Good Will Hunting?
Evet o Türkçesi.
Evet.
Tamam, Ölü Ozanlar Derneği.
3 tane kadın görüyorum. Ortada, solda, sağda. Sarışın, kızıl, siyah saçlı, animasyon film gibi.
Evet. Bu Russian Doll olabilir mi?
Hayır şey.
Yok yok o değil.
Evet, hayır.
Ha, değil mi?
Film
Şey bu.
Yok değil.
Şipatta.
Ya bu böyle cadılı madılı bir şeyler bu.
Ney?
Hokus Pokus.
Okus pokus yani öyle bir şey işte belli.
Hokus pokus.
Ortadaki yazıyı bir an Harry Potter sandım.
Bak cadılı bir şey dedim. 3 tane cadı var.
Ya ama çok bedava bir film ismi yani.
Hala Netflix'te çalışmıyor değil mi?
Hiç emek yok.
Agam be. Yok yapmayacağım abi, inat.
Parolla.
Parola parola parola.
Ha, şöyle.
Şimdi.
Eski hatalarımızı yapmazsak.
Değil mi? Gel ya.
Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı ötesi botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e tatlı yazmayı unutmayın. Bekliyorum tatlılarınızı. Tatlı.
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 Hala bir yazıyor insanlar. Böyle anlaşmamıştık Koray ya.
Bal yapan hayvan, arı.
Heh,
Ha,
Başlamadık ki.
birisi Alp'in ismini yazacak mı diye beklemiştim. Soul Me yazdı.
Vay be. Hero Bucket da yazmış Alp diye.
ne oldu?
Tatlı deyince benim ismimi yazdılar. Mesela tahinli ekler gibi demiş Hazal'da.
Hayda.
Yapmış Sadullah abi bu arada tahinli ekleri satışa başlamış.
Yap.
Dükkanda yok satıyormuş. Bana da komisyon vermiyormuş.
Çatır çatır.
Böyle dedi.
Vereceğiz, vereceğiz.
Komisyon olarak arada bir işte abi ekler. İşte efendime söyleyeyim çikolata. Bildin hani yani öyle dedi ben.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
O zaman yaklaşık 68 santimetre eşit olan uzunluk ölçüsü.
Hımm. Burada mizah olmasın lütfen.
Evet, bu çok kötü bir mizah.
Bilmiyorum.
Ben Alp diyerek yumuşatayım mizahı.
Direkt.
Arşın mı?
Arşın. Arşın.
Tarçın, evet.
Daha kötü, çok kötü. Beter.
Beter.
Better Call Saul.
Geçerli olan, yürürlükte olan. Cürür, cür, cür,
Yok şey neydi bu? Kullandığımız bir kelime bu ya.
Bilmiyorum.
Caiz mi?
cari.
Değil.
Cari değil ya. Başka bir şey.
Hala beter yazanlar var arkadaşlar.
Cevap. Geçelim. Pas.
F5 atın bence.
Pas diyelim. Pas.
Caiz.
Caiz de değil.
Caiz değil bu. Baş.
Caiz değil. Caiz olabilir.
Cari mi ya?
Evet, izni yapmaya izni olan şey.
Metal veya toprak eşya kenarlarında bulunan.
Çapak.
Çapa.
19. yüzyılda kullanılmaya başlanan tuşlu yazı makinesi.
Daktilo.
Daktilo.
Çok kolay bunlar bizim seviyemiz için ya.
Saf dışı bırakmak, bak ekarte.
Ekarte.
Ekarte mi?
Elemek ne?
Egale mi?
Hindistan'da yokluğa, eziyete kendini alıştırmış derviş, fakir.
Egale eşitlemek oğlum.
Günlük çıkarılan haber kaynağı yazılı yayın.
Gazete.
Gazete.
Uçan balonların içinde bulunan gaz.
Helyum.
Helyum.
Gerçek yönünü ortaya çıkarma, kanıtlama.
İspatlama.
İspat etme.
Başkalarına belli etmeden gizlice yapılan şey.
Kaçak?
Kumpas.
Kumpas. <laughs> Kaçak bence de.
Bence de kaçak.
Benimkisi yanlış mı? Okey.
Olmaz öyle şey.
Ama yazamıyorum.
İngilizce
Klavyesi bitti.
Abi kumpastı ya.
Kaçak ne abi? Kumpas.
Hakikaten ya. Yeterince aydınlık... Ay
da
İnanılmaz ya.
komplo da mantıklıymış.
iyi bu arada.
Kumpas değil bu arada.
Yeterince aydınlık olmayan yarı karanlık az
Loş.
Loş.
ışık.
Loş.
Virüslerin geçirdiği değişim.
Pasyon.
Mutasyon.
Sıklığı az olan seyrek.
Nadir.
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 Yüksek ve alçaktan mermi atabilen kısa namlulu top.
Obus.
Obüs.
Omnibus muydu? Obus muydu bu?
Obus mu?
Obüs, obüs.
Öbüs mü?
Ü'yle. S, S, Ü, S.
Obüs.
Obüs.
Yaşamaz olmaz, yaşamaz olmak, hayatı sona ermek, can, ölmek.
Ölmek.
Ü.
Eski Yunan'da kent devletlerine verilen isim.
Gerek var mıydı bu kadar zora?
Polis.
Polis.
Polis. Evet.
Orta kaldırım, refuj.
Refüj.
Ben J.
Böyle mi yazılıyor refuj?
J ile.
J ile olsa gerek.
Tabii ki de öyle.
Refüj, refüj.
<gasps> Bir şeyin doğru
Refüj ama Ü de var.
Tamam.
olduğunu belirtmek için yapılan işaret. Nah.
Hı.
<laughs> Doğru cevap olması.
Bir şeyin doğru olduğunu yapılan işaret. Sinyal.
Mantıklı.
Karaları çevreleyen ve karalardan sayılan 200 metre derinliğine kadar olan sığ deniz dipleri. <clears throat> Shelf.
Kıtası anlı.
Shelf değil mi? Şilt mi?
Değil ya.
Şil.
Ben shelf'in de şiltin de ne olduğunu bilmiyorum. Sen hangisine yakın hissediyorsan.
Shield hiç değil yani de.
Abi shelf diyorsan shelf'tir.
Shelf raf demek abicim.
Yiyecek koymaya yarayan az derin ve yayvan kap tabak.
Tabak.
Tabii.
Ustalık işinin eri olma durumu hazakat, ehliyet. Usta.
Usta.
Uzmanlık mı?
Uzman.
Uzmanlık olabilir.
Tanınmış, şöhretli, meşhur.
Ünlü.
Ünlü.
Üblü de olur.
Giysilerde omuzların dik durması için konulan parça.
Vatka.
Vatka.
Yüksek Mahkeme, Yüksek Yargı Kurulu.
Yargıç.
Yargıtay.
Ay, Yargıtay ya.
Yargıç.
Yargıç değil.
Yargıç.
Argo tabiriyle aklına eseni yapmak. Yapan.
Zemzem.
<chuckles>
Serseri.
Zirzop mu?
Aklına
Bilmiyorum.
Zirzop muydu?
eseni yapan.
Zirzop.
Zerzeri. Ha, zirzop.
A, zir
Ne? Ne? Yok, hayır öyle değildi.
Cari.
Zirzop muydu?
Acayip.
Tamam şimdi. Şimdi bu
Bir tanesi
Kaçamak.
kaçak, kaçan başkalarına belli etmeden gizlice yapılan şey kaçak denmez ama kaçamak yapılır yani.
Bence doğru.
Kaçak yapılmaz. Kaçak yapı olur. Bu doğru sayarım bunu. Bu doğru sayılır. Bu harf hatası.
Tamam, bu doğru zaten.
5-3 tamam.
Şahmat ne abi? Bir şeyin doğru olduğunu belirtmek için şah.
Sah. Sah,
Ya bu ne?
Sağ.
sah.
Ya ben bir şeyi doğru yaptığım zaman nasıl sah işaret?
Sahi.
Şu sah mı demek mesela şu işaret hani?
Şu thumbs up işte.
Thumbs up aynen. Bu ha ya bu anca etin bir parçası olabilir.
Bu değil mi bu?
Yani hani uzluk nedir ya?
Uzluk mu? Ha, uz. İşte uzman, uzluk.
Ustalık işinin eri olma durumu. Bence uzman işinin eridir.
Ya 1000 yıl önceki kelimeyi soruyor bize.
Hazakattır, ecez.
Eri olan işte şimdi eri olan kişi.
Ama evet zaten bunlar onu yani o anlama gelen bir kelimeyi seçtik, onu bilin diyorlar yani. Öteki kelimeleri istemiyoruz hani.
Uzman ama o kişi. O yüzden.
Uzmanlık desen de kabul edecek mi?
Canımı sıktı. Arda Kamış 150 bit yollamış, diyor ki günlük aracımızı şöyle bırakalım. Çok teşekkür ederim Ardacığım. Kesene bereket, keyifli seyirler. O zaman ilk seferde tek seferde. Hain kurt tarafından tuzak kurulan ünlü masal kahramanı küçük kızın başlığı kırmızı.
Sarı.
Hayır hayır.
Sarı.
<laughs> Aşağıdakilerden hangisi bir sinir sistemi hastalığıdır?
Sarıdır, sarıdır.
Parkinson.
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 Bursa ve İznik hangi padişah zamanında fethedilmiştir?
Şimdi Osman Gazi şey yapıyor.
Osman Gazi orada gömülü değil miydi?
Abi Orhan
Soru.
Bak Osman Gazi başlatıyor, Orhan Gazi fethediyor.
Gazi Köprüsü yok mu? Osman Gazi Köprüsü.
Buradan Orhan Gazi geliyor.
Orhan Gazi Köprüsü var oğlum zaten, öyle düşün. Adam köprü yapmış. Hangi <laughs> köprü sonra yapılmış ama. Hangisi celp kelimesiyle benzer anlamdadır? Abi bunu biliyoruz.
Davet, davet mi sevk mi?
Davetti.
Daha evet.
Aşağıdaki yabancı sinema oyuncularından hangisi Oscar ödülü kazanamamıştı? Marilyn Monroe, Anthony Quinn, Jane Fonda, gene.
Hayda. Gene Hackman. Gene Hackman aldı.
Var ya bir şey söyleyeyim mi? Bence gene Hackman geldi deyip vermemiş olabilirler ha.
<chuckles> Bence Marilyn Monroe'dur ya.
Bak Allah bir güldürüm, dead jokes yaptım.
<chuckles>
Ben de onu düşünüyorum.
Yani Marilyn Monroe
Merlin'in var mıydı?
Var mıdır bilemiyorum ki ama vermiştir, almıştır yani bilemiyoruz onun alışverişlerini eski bir.
Onu bir
Marilyn Monroe derim ben olsam burada. Anthony Quinn almıştır.
Ben de Marilyn Monroe. Sanki yoktu çünkü bunun için bayağı savaşıyordu falan.
Gene Hackman'in aldığını biliyorum.
Çok
150.
Olabilir.
güzel bir hikâyesi vardı bunun.
150. Şili'nin uluslararası trafik plaka işareti.
Sıhhili.
Yani
Sihirli, aynen.
Republic Chili filan mı? RCH mi?
Republic Chile.
Republic of
C ile değil mi bir kere Şili?
Ama
Evet.
CH ili diye yazılıyor.
evet.
RCH diye isim geldi ya.
O gibi geliyor.
Republic Chile dediğin gibi.
Üçlü oluyorsa ben
CH çünkü Chile anladın mı? CH yani ya.
Evet ama işte çok saçma şeyler olabiliyor.
Doğru doğru. Spor genel kültür.
Republic of Chile direkt.
Avrupa Raimundo bu ne la? Avrupa Raimundo Saporta Kupası'nı kazanan ve bu kupayı kaldıran ilk ve tek Türk antrenör.
Onu saklar o zaten ama kimsenin haberi bunu aldık ama bunu duymasınlar ya,
Arkada. Chat.
Beracım hoş geldin.
vermişler. Almasan olmaz.
Red Hot Chili. Ya bu ne arkadaşlar? Bu ne? Avrupa Raimundo Saporta Kupası ne bu? Atmışlar bu kupayı bence. Aydın Örs.
Ya bir isim, bir ad, birisinin adına da. Şimdi Ergin değildir herhâlde. Aydan Siyavuş ya da Aydın Örs'tür yani.
Ya Ergin abim ne yaptı? Yani ben...
Ne bileyim abi.
Hocam ya bu ne ya? Bu sayılmaz arkadaşlar. Bu ne?
Ya, bence onu kendi kurmuştur, düzenlemiştir, kendi kendine vermiştir. Öyle kupa mı olur ya?
Sidro?
Hangi AB üyesi ülke euro para?
İngiltere'de de artık değil.
İngiltere'de.
Şimdi İngiltere geçmedi de artık Avrupa.
Edebiyatımızda ilk köy romanı sayılan eser.
Biri daha çıktı değil mi?
Taşşuk-ı Talat ve Fitnat mıydı? Ama köy romanı diyor, bir dakika.
Karabibik sanki.
Karabibik değil miydi? Karabibik.
Karabibik diye biliyorum ben de.
Aşağıdakilerden hangisi etsiz bir yemektir?
Karabibim diye şarkısı var onun.
İskender.
Etsiz.
Hayda!
<chuckles> Ne?
Ali Nazik,
Alina.
İskender etli, karnıyarık etli.
karnıyarık, İmam Bayıldı. İmam Bayıldı ya. İmam Bayıldı.
İmam Bayıldı da etli değil mi?
<unintelligible> Hangisiydi abi?
Şimdi Ali Nazik
Ay, bak şu ikisini biliyoruz, şu ikisi.
kebabın öküzü yani.
Tamam.
İmam Bayıldı tabii ki.
Bir boğazı savunmak için deniz kıyılarında yapılan hisarlara ne ad verilir?
Soğanlı moğanlı.
Boğaz kesen.
Batarya.
Seddülbahir diye biliyorum ama emin değilim.
Seddülbahir bu evet.
Boğazkesen hiç düşünmemiştim
Ha!
Size dedim ki,
Ya Kora
<chuckles>
size dedim ki,
öyle bir etkiliyor ki.
Seddülbahir mi?
size boğaz kesen demedim mi?
Ya, bunu aynen böyle
Seddülbahir Türkiye.
Ben Batarya.
yaşamıştık değil mi ya?
Seddülbahir cepheydi Çanakkale Savaşı'nda, doğru.
Doping. Dünyanın en iyi romanlarından biri olan Don Quixote
Tabii ki ya da işte ya da
Cervantes.
Cervantes'e.
Cervantes.
1877-1878 yılları arasında gerçekleşen Osmanlı-Rus Savaşı hangi adla anılır?
93 Harbi.
Hangisi genelde lacivert ya da gri flanel kumaştan yapılan düz ya da kruvaze bir tür spor cekettir? Blazer.
Bence de.
Blazer sanki. Aynen.
Smokin olmadı, frak olmadı, redingot olmadı kesin.
Smokin'i frak değil, redingot değil.
Aşağıdakilerden hangisi tuşlu bir çalgıdır? Klavsen.
Ay,
Ksilofon çın çın vurdukları.
Telefon şeydi, vurarak çaldığın.
Ksilofon vuruyorsun.
Aynen.
Çok sevgili
Blok
Blok flüt, blok
kanalımızın
flüt değil, aynen
flüt.
müzisyenleri.
klavesen, klavsen, klavsen.
Yani klavyeden geliyor bence, tuşlu.
Ha, o tuşlu olmaz mı? Klavsendir o zaman tabii canım.
Klavsen, klavsen.
Kiremit ve tuğla tozlarının kireç ve su ile karıştırılmasından elde edilen harca ne ad verilir? Kiremit ve tuğla tozları.
İnşaat mühendisleri.
Horasan.
İnşaat mühendisleri çok doğru. Çok sevgili mühendislerim, çok sevgili üniversiteliler, çok sevgili mezun mühendisler buyurun. Horasan geldi, İsfahan geldi, Klavesen geldi.
Hı hı.
<chuckles>
<chuckles>
Horasan bir daha geldi. Bir daha geldi. Muhandis geldi.
Ya, şimdi bir kere İskenderiye, Horasan ve İsfahan demek ki bu şehirlerden biri yani.
Bir şeyi korumak için bekleyen veya kol gezen muhafıza ne ad verilir?
Devriye olabilir mi?
Şimdi devriye
Ama muhafız mı?
Korucu, hepsi olabilir gibime geldi.
Devriyeyi normal polis de
ama bunların
Koruma olmaz.
yapar ya, muhafız sayılmaz bence.
korucu da olmaz.
Korucu o da korucu başka bir kavram. Kolcular da başka bir şey. Devriyedir ya.
Koruma mı acaba? Şey mi geliyoruz?
Koruma bodyguard.
<unintelligible> Ama hani bir şeyi koruyor, bilemedim.
Chat'te korucu diyorlar.
Bilmiyorum.
Chat'te çok önde ben.
Korucu bir şeyi korumak için bekleyen veya kol gezen. Kol gezmek böyle gel git değil mi yani işte?
Böyle bir tane Nice.
Of.
Neymiş? Neymiş?
Kolcu.
Kolcuymuş.
Yani gerçekten
Devriyeyi normal
Ya
en son
polis de atar ya, muhafız
bence
düşündüğümdü o.
değil bence.
Kolcu mu?
hepsi okey bu arada. Kolcu, koruma yani hani ben bildirime bastım.
Ben evet.
Solistliğini şimdi hayatta olmayan Jim Morrison'ın yaptığı ünlü rock grubunun adı.
Eagles.
Girls mı?
Dur. Dur.
Beatles, Doors, Metallica.
Eyvah.
Bence The Doors.
Morrison.
LA Woman'a kim yaptı? LA Woman'ın grubu ne? Chat. Jim Morrison bakamıyorum.
The Doors diyorlar ya. The Doors diyorlar.
End of the Night, Light My Night.
The Doors ya, The Doors. Niye?
Evet.
Hangi
Şarkıları biliyorum. Grubu.
Hıh.
takımın dünya üzerindeki kuş türü sayısı en fazladır?
Evet abi.
Ne?
Abi ya ama bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Yani hangi takımın dünya, yani takım dediği şey ama yırtıcı kuşlar takımı, tavuksular takımı.
Ha, ben de futbol takımı düşünüyorum, hani, kanarya, kartal filan.
Evet. Yağmur kuşları takımı, ötücüler takımı. Yani bence ötücüdür çünkü ötüyorlar hep tavuklar.
Hımm. Ötücü tavus kuş, tavuksular.
Tavuksular olamaz herhalde değil mi? Yani tavuk ulan işte tavuktan başka tavuksu ne var?
Ama insanlar tavuk iyi de
Horoz var, tavuk var.
Şöyle türü ama tür sayısı.
şey var, hindi mindi var.
%50'ye bastım ya.
Yağmur kuşlar ötücü.
Yağmur kuşları. Yağmur kuşları.
Hiçbir fikrim yok.
Ötücüler çünkü herhâlde böyle güzel ötenler falan mıdır işte?
Ama salla abi her kuş ötüyordur ya.
Ötmesi de bir özellik. Ötmesi de bir özellik.
Bence
Yani, değil mi şimdi yağmur kuşları ötmüyor mu diye düşünüyorum da ötücüler ama işte böyle işte o kanarya manarya gibi
Evet.
ben ötücüye basıyorum.
ötürtürler.
Bas
Asya.
Son ötücü mü?
içinden geçen.
Aşk şarkıları ve rapsodileriyle tanınan romantik dönem piyanist ve bestecisi.
<unintelligible>
Rapsodiler.
Beethoven?
Bence Beethoven değil. Liszt, Brahms, Bach. Bach diyesim var ama Liszt ile Brahms arasında da
O da romantik değildir ya. Liszt'tir bu, Liszt.
Mr. Exus hiç canını sıkmıyorsun. Hiç, hiç.
Liszt diyen çok var.
Ne diyen?
Liszt,
Mi?
Liszt.
Liszt.
Listeye bastım.
Fransız.
Ama chat şu an full onu yazıyor. Chat'e yazıyor.
Ben bir çişimi yapmaya gidiyorum. Daha bunu oynar mıyız? Bak sinirim bozuldu benim. Dün
Çekitmeden hızlı. Tık tık tık. Düşünmek yok.
tutamam, tutamam.
İşte tutamayacaksın, o yüzden hızlı yapacağız.
Tutamam. Hızlı mı? O kadar, tamam.
Aynen, daha hızlı olacak.
Aşağıdakilerden hangisi kış sporları merkezi değildir?
Keremeli.
Karameli.
Kemal'i. Bas.
Hangisi dünyanın en büyük gölü unvanına sahiptir?
Hazar Denizi Gölü olarak kabul ediliyorsa o.
Dünyanın en büyük gölü.
Hazar Deli, Hazar.
Hazar Denizi.
Öğretici olana veya öğretici olma iddiası içinde olana ne ad verilir?
Didaktik. Didaktik.
Pedag
Pedagojik didaktik.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sanayi nasıl? Sanayi ve Enerji Bakanlığı, Sanayi ve Tarım Bakanlığı.
Sanayi ve enerji diye biliyorum ben bunu.
Ben de öyle biliyorum.
Sanayi ve tarım. Ha.
Tarım diye biliyorum ben de.
Tarım ve enerji mi yoksa?
Tarım ve Enerji Bakanlığı'ydı değil mi?
Allah belanızı vermesin be abim be.
Sanayi ve ticaret.
Vermesin. Vallahi vermesin.
Düşünmüyorum ki bana niye güven?
Yani hani Sanayi ve Enerji Bakanlığı
Doğru lan.
Koş,
abi.
Tarıma biz bağlıyız
Hatta bu
konuşma, koş,
ya.
bakanımız da var hatta yani ismini de
koş, tuvalete koş.
Abi, cevap sanayi ve ticaret çıktı.
biliyoruz hatta ya. Özür dilerim, Sanayi ve Ticaret.
Evet.
Yanlış söyledim ya, dilim sürçtü.
Sanayi ve Ticaret Bakanlığı. Biz ne dedik?
Lavabo bekle beni, geliyor.
Sanayi ve orman dedik galiba en son. Ama sanayi ve enerjiydi diğer seçeneğimiz de, ikisi de değil.
Ya bırak, kimse hatırlamaz onu ya.
Ah.